Sözleşmemizle ilgili yaptığımız toplantı sonucu eylem kararı almıştık tüm üyelerimizle beraber. Bir hafta boyunca eylemlerimizi sürdürdük. Ee, bayram sonrası gelişen olaylar nedeniyle e, eylemlerimize karşılıklı uzlaşı ortamının sağlanacağı ümidiyle e, ara verdik. Ancak baktık uzlaşamıyoruz. Eylemlerimize devam etme kararı aldık. Bugün sizlerle buradayız ve gelişmelerle ilgili basın açıklamamızı yapacağız.
Ve katılımcı dostlar, insanca yaşayacak bir ücret ve sosyal haklarımız için sürdürdüğümüz haklı mücadelemizde siz Seyhan emekçileriyle birlikteyiz ve sizinle daha da güçlüyüz. A K P iktidarının emek düşmanı politikalarıyla elimizden alınan ekonomik ve sosyal haklarımızın Seyhan'da bir nebze de olsa telafi edilmesine yönelik on dört yıldır adım adım geliştirdiğimiz toplu sözleşme haklarımızın yasakçı yasalarla elimizden alınmasına izin vermeyeceğiz.
Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır.
Zafer sokakta kazanılır. Hak verilmez alınır. Zafer sokakta kazanılır. Sendikamızın otuz yıldır imzaladığı tüm toplu sözleşme, tüm, tüm toplu sözleşmeler gibi Seyhan Belediyesi'nde imzaladığımız sözleşmeler ülkemizin anayasasıyla ilgili iş hukukta yasalar üzerine bağlayıcılık kazanmış, ülkemizin taraf olduğu uluslararası sözleşmelere dayanarak emekçilerin örgütlü iradesine imzalanmıştır.
Tek şey mi yazıyor?
Bugün tüm muhalif belediyelere A K P iktidarının gerici, yasakçı ve tasarruf bahaneleriyle yıllardır vazgeçmemizin dayatılmasının hukuksal bir karşılığı olmadığını, A K P'nin tekçi, yasakçı ve otoriter zihniyetine teslim olmayacağımızı da belirtmek istiyoruz.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Üreten belediye emekçilerinin servis, fazla mesai, sosyal ve benzeri hakları gasp edildi. Bu planın temel hedefi muhalif belediyeleri iş yapamaz hale getirerek itibarsızlaştırmak, belediye emekçilerini halk ile karşı karşıya getirmektir. Daha açık ifade etmek gerekirse bu bir A K P tuzağıdır. Tam da bu noktada muhalif belediyelerin A K P'nin bu tuzağını bozacak bir irade ortaya koyması beklenirken tek adam rejiminin bu sahte tasarruf genelgesini sahiplenmeleri ve hemen uygulamaya geçmeleri çok manidardır.
Memur burada, yönetim nerede?
Memur burada, yönetim nerede?
Öncelikle Cumhurbaşkanı tarafından yayınlanan içerisinde yer alan haklarımızın birçoğu kanun ya da toplu sözleşme hükmüyle güvence altına alınmıştır. Kanun ile verilen bu hakların her kim tarafından yapılırsa yapılsın, buna Cumhurbaşkanı da dahildir, bir genelgeyle ortadan kaldırılması hukuk usulü açısından problemdir. Hak, hukuk ve adalet talebini esas alarak belediye başkanlığı ve yönetimlerini, kazan, yönetimlerini kazanan başta C H P olmak üzere tüm muhalif belediyelerin haksız ve hukuksuz olan bu tasarruf paketini sorgusuz sualsiz sahiplenmeleri ve hemen uygulamaya başlamaları tek adam rejiminin emek karşıtı planına meşru kazandırmaktır. Ellerinden almaya çalışmak bir akıl tutulması değilse eğer siyasi bir tercih anlamına gelmektedir. Demokratik, halkçı ve emekten yana insanı esas alan bir belediyecilik iddiasıyla seçilen belediye başkanlarının seçimden hemen sonra belediyeleri bir şirket gibi yönetmeye başlamaları ve ilk baltayı kendi bünyesindeki çalışan işçi ve memurları kazanmış haklarına vurmaları yaman bir çelişkidir. Tüm Belsen'in otuz dört yıllık tarihi tanıktır ki hiçbir yasak, hiçbir baskı bizleri hakkımız olan, hakkımız olandan vazgeçirmemiştir. Dayanarak sürdürdüğümüz fiili ve meşru mücadelemizle nasıl ki bütün yasaklamaları aştık, sendikalarımızı kurduk, toplu sözleşmeler imzaladık ve tüm bunları hukukta onayladıysak, bugün de ülkemiz anayasasıyla teyit edilen özgür toplu sözleşme hakkımızı özgürce kullanmaktan asla ve asla vazgeçmeyeceğiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Örgütlü iradeyi biz de bir kez daha tekrarlıyoruz. Seyhan Belediye Başkanı Sayın otuz bir Mart seçimleri öncesi yine partimiz mensubu sizden önceki belediye başkanlarıyla imzaladığımız toplu sözleşmemizi kazanımların kaybedilmeden yenileneceğinize ilişkin verdiği sözlerin arkasında durun. A K P'nin gerici yasakçı yasalarının değil, evrensel hukukun gereğini yapın. Emekçilerin burada bir kez daha somut bir şekilde kendini ortaya koyduğu örgütlü iradesiyle eşit ve özgür koşullarda toplu pazarlık sürecini yürütün. Belediyemiz emekçilerinin yıllardır adım adım yeni kazanımlar ekleyerek bugüne getirdiği ve bu sayede A K P'nin emek düşmanı uygulamalarına karşı bir nebze nefes olan toplu sözleşmelerine bir yenisini ekleyelim.
Gelin birlikte gerçekten hakkın ve hukukun gereğini yapalım. Gerçek bir toplu sözleşmeye imza atacağımız törende bugün burada hakları için toplanan yüzlerce emekçiyle birlikte hep beraber imza atalım. Ve ardından Seyhan halkına hak ettiği nitelikli kamusal hizmetleri aynı motivasyonla yine hep birlikte üretelim. Gelin emekten yana demokratik bir toplum düzeni için yasaklamalara ve hukuksuzluklara birlikte cevap olalım. A K P'nin anayasaya aykırı yasakları, baskısı, sömürüsü değil, hak ve adalet yerini bulsun.
Direne!
Abi burayı açalım. Memur burada, başkan nerede? Memur burada, başkan nerede? Memur burada, başkan nerede? Memur burada, başkan nerede?
Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.